Nesil Yayınlarından Tali Yemeklerini Yiyor. İlkbaharın en güzel günlerinden biriydi. Tali kuşların cıvıl cıvıl sesleriyle uyandı. Gözlerini ovuşturarak yatağından kalktı. Pencereye yaklaştı. Güzel şarkılarıyla doğum gününü kutlayan kuşlara el sallayarak teşekkür etti. Tali çok heyecanlıydı. Doğum gününe bütün arkadaşları gelecekti. Üzerini değiştirip elini yüzünü yıkadıktan sonra koşarak annesinin yanına gitti. Annesi bahçeyi düzenliyordu. Anne tavşan, "Bugün çok işimiz var Tali. Ben bahçede hazırlıklara başlayacağım. Kahvaltını bitirince yanıma gelebilirsin" dedi. Tali istemeye istemeye mutfağa gitti. Masadaki yumurtalı omlet gülümseyerek Tali'ye bakıyordu. Omletin zeytinden gözleri, domatesten ağzı ve biberden kulakları vardı. Ama Tali'nin aklı bahçedeki şekerlerdeydi. Kahvaltısını yapmadan dışarı çıktı. Bahçeyi süsleyen annesine yardım etmeye başladı. Bir yandan da masadaki şekerlemelerden yiyordu. Sonunda her şey hazırdı. Rengarenk balonlar, şapkalar, harika bir gün olacaktı. Tali arkadaşlarıyla balon patlatmaca, sandalye kapmaca gibi birçok oyun oynayacaktı. Zaman hızla ilerlemişti. Öğle yemeği vaktiydi. Bahçeye tepsiyle gelen annesi, "Ben mutfağa gidip pastanı süsleyeceğim. Sen güzelce yemeklerini ye" dedi. Ama Tali acıktığını hissetmiyordu. Çok şekerleme yediği için iştahı da kapanmıştı. Yeşil fasulyesini ve pilavını yemeden masadan kalktı. Arkadaşları gelmişti. Tali arkadaşlarıyla birlikte saklambaç oynadıktan sonra pastasını yiyecek ve hediyelerini açacaktı. Tali ebe oldu. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Bir, iki, üç diye sayarken birden yere düşüp bayıldı. Tali yemeklerini yemediği için vücudu tüm gücünü kaybetmişti.
Tali gözlerini açtığında bir hastanedeydi. Şaşkınlık içinde, "Ben neden buradayım?" diye sordu. Doktor Tali'nin başını okşayarak, "Yemeklerini yememişsin. Uzun süre aç kalınca vücudun çok zayıf düşmüş. Güçlü olmak için sağlıklı olan yiyecekleri düzenli olarak yemen gerekli," dedi. Tali o günü hastanede yatarak geçirmek zorunda kaldı. Doğum gününü kutlayamadığından dolayı içinde bir burukluk vardı. Günler geçti, Tali beslenmesine dikkat etti. Sağlıklı yemekler yiyerek yeniden sağlığına kavuştu ve güçlü bir çocuk oldu.